Bugün trileçeden bahsedeceğiz. Trileçe, Balkanların muhteşem sütleri sayesinde popüler hale gelmiş olsa da aslında bir Amerikan tatlısı. Adı Torta des Leches yani sütlü turta, Pan tres leches, 3 sütlü ekmek ya da Pastel de tres leches yani 3 sütlü kek olarak geçiyor. Tres 3, leche ise süt anlamına geliyor. Türkiye'deki genel kanı bu tatlıya trileçe isminin içine konulan 3 süt yüzünden verildiği, koyun, inek ve keçi sütlerinin 3 sütün karıştırıldığını söyleyenler trileçenin her sütün üstün yanlarını ortaya çıkararak bu lezzeti verdiğini belirtiyorlar. İsim konusunda bir iddia daha var ki bu iddia çok daha inandırıcı. Trileçe isminin 3 farklı süt yüzünden değil, yapımında kullanılan sütün 3 farklı halinden dolayı bu ismin verildiği söyleniyor. Avrupa ve Osmanlı mutfağında ıslak kek, sütlü ekmek kadayıfı gibi tanımlanabilecek bu tatlının oldukça fazla çeşidi var. Zaten Avrupa'da trileçeye takılan isimlerden biri de yeni tiramisu. Trileçenin Balkanlara gelişinde bölgede bir zamanlar çok seyredilen Köle Isaura gibi Güney Amerika dizilerinde görülmesinin de etkili olduğu düşünülüyor. Lezzetli bir tatlı olması kolayca yayılmasını sağlamış. Trileçenin içindeki kek, şeker, nişasta ve bol yumurta ile yapılan bizim pandispanya dediğimiz pandispanya yani İspanya ekmeği. Osmanlı mutfağının oldukça eskiden beri tanıdığı bir lezzet. Osmanlı topraklarına Sefarad Yahudileri tarafından getirilmiş. Öyle kenarda köşede kalmış bir lezzet de değil üstelik. Ali Eşref Dede'nin 1860'larda yazmış olduğu Yemek Risalesinde İspanyol ekmeği için sünger gibi kabarıp gayet hoş olur denilmekte.